Efendim, her ayı bir burç yönetiyor. Güneş her an burç değiştiriyor. Özellikle her günü de bir burç yönetiyor. Bunu biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da şimdi öğreniyorsunuz. Pazartesi gününü ay yönetir. Pazartesi günü duygusal yemekler yapın. Salı gününü Mars yönetir. Salı günü rekabetin günüdür. Özellikle yaşamınızda bir rekabetiniz varsa, birilerine sofra düzeni kuracaksanız mutlaka sofranızda morlar, mutlaka sofranızda kırmızı renkler olmalı. Çarşamba günlerini Merkür yönetir. O gün diyet yapabilirsiniz. O gün iş toplantısı yapabilirsiniz. O gün iş yemekleri de verebilirsiniz. Akılda kalırsınız ve iz bırakırsınız. Perşembe günlerini Jüpiter yönetir. Bolluk ve bereketin gezegenidir. O gün muhakkak ve muhakkak narlı tatlılar sunabilirsiniz. Bereketiniz ve bolluğunuz artsın diye. Cuma günü Venüs yönetir. Güzelliğin gezegenidir. O gün muhakkak güzellik içeren yemekler, ananaslı tatlılar yapıp ikram edebilirsiniz. Cumartesi günü Satürn yönetir ve disiplinin, düzenin ön planda olduğu bir gündür. O gün kuru bakliyatlar pişirip ikram edebilirsiniz. Pazar günü Güneş yönetir. Güneş içimizi ve yaşamımızı ısıtır. Mutlaka o gün imkan varsa kabak ve ayva tatlısı yapın. Bolluk bereket artar, hayat güzelleşir. Hatta ve hatta mümkünse o gün evinizde adaçayı yakın. Negatif enerjilerden arının. Yeter ki isteyin, hayatınız kolaylaşsın. Biz nasıl ki evrende yaşayan değerli varlıklar her daim istek ve dileklerimizi sunuyorsak, işte evrendeki evrene etki eden gezegenler de bizim için hizmet etmekte. Yeter ki siz isteyin, isteğe göre hareket edin, hayatınız kolaylaşsın.